Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kaç gündür video atmamın nedeni platin olmaya çalıştım video konusu için. Kaç gündür, kaç saattir bunun için uğraşıyorum. Dün de video gelmememin nedeni platin olmaya çalışmamdı. Arkadaşlar, bayağı çalıştım. Yani platin olmak için ve size konu atmak için. İşte kaç gündür video atmamın nedeni bu. Platin olmam.
Arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Sefa abi sen de iste.
Hiç duymadım var ya sesini.
Like atmayı.
Like atmayın. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar, şimdi bir tane ne atsak?
6 18 değil.
Livink'ini. Her zamanki gibi Living atalım arkadaşlar. Siz de bir bırakın.
Oğlum Sefa çıplak yedi lan senin yüzünden maçı.
<laughs>
O top bana gelsin. Sen devam et. Geldi. Şimdi.
Bana gel.
Tamam, bir daha geldi.
Ah! Arkadaşlar, kışkırtma yapıyorlar bana.
Ben nereye kışkırtma?
Basket.
Şunlar senin gözüne girsin.
Bu ne?
Bunlar.
Evet arkadaşlar, Living yapacağız.
Yok ya.
Başlıyoruz.
Vampir.
Vampir.
Alıyor musun?
Anlıyor musun? Bana hiç biliyor musun?
Mustafa ben duymaya kadar.
Tamamdır. Ben takip edeyim.
Mustafa
Gece parılması son model arabası.
Gel lan.
<gasps> Bitmiyor benim bizi taşkın.
Arkadaşlar lütfen telif atmayın.
Sıkıyorlar alem özellikle.
Lütfen lütfen. Tamam, videona telif geldi.
Ben de YouTube'a
Niye?
Oğlum birisinin şarkısını bildiğinizi söyleme, telif geliyordu.
Bence video çekeceğim biraz olur.
Kafamda kalsın kalsın düşünce. Zaten arkadaşlar sesini kaldı mı ben düşündüm.
Haklı ki. Ben sessiz sessiz videolar çekecektim ama millet duydu sesimi. Ne yedi. Şimdi bize yakalandık oldu.
Arkadaşlar bir de bildirim açın
Adam
Adam mı geldi?
ya.
Lan
Her şeyinden her şey yani her bütün videolarının haberdar olmanızı istiyorum.
aldım. M4 defans aldım hafta.
Arkadaşlar ya çok kötü kasıyor gördüğünüz.
Adam nerede kanka? Düşman görüldü adam.
Kasmıyor da etraf gelmiyor.
Oğlum o telefona
Arkadaşlar devam ediyorum.
Mustafa'nın dört parmak istiyorsanız like atın.
Oğlum Mustafa dört parmak arası oynuyor.
İki parmak,
Nereden biliyorsun ki?
iki parmakla bir şey olmaz. Evet.
Ben Jurassic Park iki parmak oynuyor.
Olur bak. Joker Park'ta iki parmak çok da güzel olur. Ben oynuyordum şahsen.
Kanka dur şimdi. Tabletimi yaptırırsan ona PUBG yüklenirse hepinize kaydı. O kanka.
Ha, sen tablet mi aldın?
Kanka aldım. Ya benim tabletim vardı ama kardeşim kırmıştı sağ olsun. Onu yaptıracağım kanka şimdi. Bugün getirdim yaptırmadım.
Kanka markası ne? Kasarını taşıması.
Kanka piki. Turkcell'in kendi malı.
Turkcell'i.
Aha.
Bak benimki gibi olur aynı bak. Benimki de çok da böyle droplar olur oyunda ama yani güzel ya.
Ama kanka benim tablet 1 RAM.
Kasmaz.
1 GB RAM'i var.
1 GB mı?
Hı.
Sen amcanın yerim. Bu arada hayvan gibi kasar.
Oğlum niye öldürdün onu?
Ha bilmiyorum yani. Sisteme bağlı.
Kanka geri kalan her şey sağlam.
Aa, Mustafa senin videoda olduğunu unuttum kanka. Vurdum botu ya.
2 tane 6.
Bende de var.
Aa M24 de çıktı.
Mustafa senin videoda olduğunu unuttuk. Kusura bakma.
Nasıl?
Bot öldü. Botları sana salacaktık değil mi abi?
<laughs> Ya ne?
Arkadaşlar
Ha? Keleş.
Mustafa bizden 7 4 3 bulan var mı?
Ya da yok hatta.
4 3.
Bende 6x var.
Bana 4 3 lazım. 6 3 istemem.
Arkadaşlar geliyor.
Kanka seni yapmışlar.
Mustafa çatışmaya girmemiz lazım biliyorsun değil mi?
Geldim arkadaşlar. Devam edelim.
Çatışmaya gireceğiz. Heyecanlıyım. Heyecanlıyız yani.
Kanka benim oyunum emülatörden oynayacağım bir saat.
Gel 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 gel. Allah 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 Allah. Nereden geliyorsun? Nereden biz çatışalım.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Oyun benim öyle bir çatışma var ki. Anlatamam size.
Bayağı büyük mü? Oo, bu küçük sesler arasında keser.
Aha.
Selam.
Birini avladım.
Rinna mı hocam?
Benle dolaşıyorsun. M4 buldum, M4 buldum.
Kanka dur dur
Kanka girmeyin, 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 girme.
Girmedim kanka, ben bir tık yakın oynayacağım adamları.
Ben temkin...
Tamam ki.
Aha.
Nerede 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 nerede? Aldım ben onu.
Baygın, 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 baygın.
Ağaç arkası ağaç arkası ağaç arkası. Çektim ben bu kili.
Baygını bitirdim.
Kendi kendimi yakıyorum ha.
Gökten sıkıyorlar bana.
Oyna oyna. Dur dur, molotof sallıyor, molotof salladı, molotof salladım önüme. Gitme, gitme, gitme.
Tamam adam.
Gitme kardeşim.
Kanka çıksa alırım. Çıkarsa alırım. Sen Mustafa'yı tut.
Sefa abi.
Sen Mustafa'yı tut kanka, dalma, Mustafa'yı tut. Mustafa gel bana.
Aa.
Gelen. Araç geliyor, araç geliyor, dikkatli olun.
Arkada Sefa abi adamlar.
Mustafa sana geliyorlar.
Bomba. Ha sismiş. Tamam tamam tamam.
Ya Sefa kanka ben canları alıyorum, sen alıyorsun.
Tamam tamam tamam.
Arka sıkıyor.
Arka deniyor lan.
Sıkıyor.
Arkadaşlar bir saldırtmazlar ya.
Arkadan kanka birisi bayağı iyi sıkıyor.
Aha arkayı gördüm.
Oğlum
Temiz temiz kardeşim.
Sefa kanka ben vuruyorum, sen kill çalıyorsun. Abi hepsi.
Kanka. Hiç nasıl bilmiyorum ama ben alacağım. Bizi vurmasın. Mustafa'nın videosu batmasın diye yapıyorum.
Abi ne
Yoksa anasını satayım salar, salarım bayılır gider. Orası da beni alakadar etmez kardeşim.
Kanka Mustafa o konuda hiç oynayamıyor.
Yani Mustafa kilo oynamıyor. Mustafa geziyor geziyor. Ondan sonra vurursa beni alıyor. Vuramazsa gidiyor. Yani böyle.
Kanka 4x vuran var.
Kafasına koy. Neyiz?
4x.
Bende var kardeşim.
Kanka
Gel vereyim kardeşim.
Alana gelin alana.
Attım.
tamam sıkıntı yok.
Yanımda. At.
Aldım. Lan.
Lazer ver kardeşim. Dikeyi ver kardeşim. Dur lan. Dikeyi almam lazım.
Lan bana.
Aa, seni sıkıyorlar. Ha?
Sefa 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 gel. Ağacın arkası ağaç arkası.
Ananı satayım. Ananı satayım.
Mustafa bize gel.
Ya siz kardeşim var ya ya. Ne?
Mustafa bize gel.
Arkadan da bana rushlıyorlar.
Ya bize gel, bize gel.
Anasını satayım tablet yüzünden öldüm ya.
Oğlum ne Sefa abi nerede?
Ama onu istesem de alamam.
Ben sürünüyorum.
Var Mustafa bot var.
Sıkıyorlar ya.
Bot var bot.
Benim
Bekleyin.
direkt
Bekleyeceğim.
seni.
Sisledim sisledim.
Tamam ben tuttum Mustafa, sen adamlara bak. Senin canın gene bizim canına git.
Sisledim.
Ulan var ya.
Arkadan arkadan.
Ben kit bastım. Direkt basacağım.
Mustafa bot var.
Botu göremiyorum ki.
Kaçırıyorlar. Kaçırıyorlar.
Tam bot.
Watch out.
Tamamdır.
Tamam. Ne oluyor lan?
Ne oluyor ya?
Ne
Ben açıyorum. Ben açıyorum.
Aa bot arkadan yine geldi.
Tamam Mustafa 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 tamam.
Aha önde.
Öyle bir şey aldım.
Ya. Alamadım ya.
Lazerlerden korkuyorum. Kanka yakın mı oynasak?
Bilmiyorum. Kanka dur.
Ben yakın temasçıyım.
Kanka ben şu DP'yi bir şey yapayım, reloadlayayım geliyorum.
Ta.
Kanka ben bu ananı satayım.
Aa ben de yine rushladılar.
Koş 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 koş.
Öldüm ya.
Bana sıkın lan, bana sıkın. Mustafa bir tane Mustafa geç şöyle.
Bitirme bitirme. Bitirme.
Dur orada.
Allah Allah.
Silah taşın taşın taşın.
Geç.
Ölüyorum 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 ölüyorum.
Ölmeyeceğim. Tuttum. Tuttum.
Ne ananı satayım ben tutuyorum.
Sizde sizde.
Adama bakın, adama bakın.
Sesim yok. Lan kanki. Sesime kanka.
Tamam bende siz var. Helal lan avcı.
Helal lan lan. Helalsin kanka.
Kanka bende de can yok. Mustafa'yı vurmasınlar diye atladım dümdüz.
Benim yeleğim yok.
Bizi alana sokmayacak bunlar, kit basın. Can olmaya kit basın çabuk alana.
Aa!
Yedi kanka. Alana alana alana.
Vampir helalsin hadi.
Kanka. Heh, vampir. Kanka temizlediysen bir işaret atsana bize.
Kanka temizledi yarı yarıya da.
Alan geldi ben nane yedim.
Sefa Sefa gelin gelin.
Hayvan gibi de
Kanka gelin lan gelin. Biz buradayız. Bize bir şey yapamıyorlar.
O kadar vurmuyorlar.
hayvan gibi vurdular.
Ay nasıl vuruyor bana?
Ama olsun kanka can iyi. Can önemli.
Kanka ben şuradan şöyle de bir sıvıştım mı bana daha hiç kimse bir şey yapamaz.
Ben şurada
Adamlar kesin alana geçti.
Kar 98 Kar 98 vardı loot'ta.
Kanka sen al abi. Yanlışlıkla.
Şuraya çık çık ben şuradan cam basacağım cam basacağım.
Kanka ben de
Direkt alana koşun. Alana koşun hiçbir şey
Ben alana geçiyorum. Birisi benim yanıma gelebilir mi?
alana koş alana.
Ben de alana geçiyorum zaten.
gitmemiz. Alana gitmemiz lazım. Aha araba vardı sanırım şurada garajda.
Sefa bak kanka.
Drop'ta adam herhalde.
Drop'ta adam mı drop nerede?
Drop var daha burada sanki.
Ben koştum.
Gerçek adam bayılttım.
Helal.
Aldım. Kanka yat yere. Abi gerçek adam çıktı lan. Sargı varsa sargı var, sargı var, sargı var. Kanka şurada sargı basana kadar.
Bekleyin, geliyorum yanınıza.
Sıkıyor. Lan vampir sıkıyor ya. Vampir sıkıyor bize. Oğlum lan ana 4x'ini buldum. Watch out!
Kanka aynen orada gördüm adamı da göstermiyor şu an. Kanka ben şuradan bir evin arkasına gidip bir sargı basayım.
Dur, sıkıntı yok.
Kanka o adam zaten.
Rahat ol kardeş. Bundan sıkılma.
Rina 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 Rina.
Oğlum var ya ben önüme gelen adama direkt sıkıyorum.
Rina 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 Rina.
Adam
Sizi almaya geldim arabayla.
Mustafa,
Gelin gelin gelin.
Mustafa dur, o adamı almadan
Bin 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 bin.
vampir var ya bayağı iyi oynuyor. Mustafa vampire desteğe gidelim. Vampire desteğe.
Vampiri mi alalım?
Geliyor geliyor önce sonra vampire
Nerede lan?
görmedim abi. Lan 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 lan.
Biliyorduk vallahi.
Kanka gördüm adam önümde, adam önümde. Şu elektrik direğinde, elektrik direğinde.
Hani la?
Önümdeki elektrik direğinde lan.
Ya hadi ya. Anda gördüm.
Hayır.
Aldım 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 aldım.
Helal. Helalsin.
Kanka burada bir kişi daha var. Helalsiniz. Eli bitti lan.
Helal be.
Aga eli bitirdik. Böyle böyle devam ki devam ki. Mustafa kaç kilo var?
1
Mustafa. Helalsiniz helal helal devam ki. Ya defol.
Mustafa kaç kilo aldın lan? YouTube'a çıktın mı?
Kanka bir kill aldı da gene iyi oynadık. Win aldık, sıkıntı yok, atak atak. Kaç hasarım var?
Çatışma.
21.
Sen de çatışma izlenir izlenir çatışma solu.
Nasıl 21 lan? Oğlum Mustafa var ya hiç yapamamış. Mustafa bildiğin kulaklığına girmiştin neredeyse.
1 0 hasar. Evet arkadaşlar, bir
Ooo 6 kiloluk hasarım var.
dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.